Isparta'nın Keçiborlu ilçesinde Kara Havacılık Okulu'na ait bir askeri helikopter eğitim uçuşu sırasında akaryakıt istasyonu yakınına düşerek kaza yaptı. Kazada aralarında Isparta Kara Havacılık Okul Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli'nin de bulunduğu altı asker şehit oldu. Olay yerine giden ilk isimlerden biri olan ve konuya ilişkin açıklama yapan Isparta Valisi Abdullah Erin, kazanın iki eğitim helikopterinin havada temas etmesi sonucu meydana geldiğini belirtti. Erin, okul komutanı paşamızdan haber alamıyorduk. Sonunda ona da ulaştık ifadelerini kullandı. Vali Erin'in şehit olduğunu haber verdiği okul komutanı Paşa, Isparta Kara Havacılık Okul Komutanı Tuğgeneral İsa Baydilli'ydi. iki bin yirmi iki yılında albaylıktan Tuğgeneralliğe terfi eden ve Kara Havacılık Okulu Komutanlığı görevine atanan İsa Baydilli, askeri havacılık konusundaki uzmanlığı ve liderliğiyle tanınıyordu. Tuğgeneral Baydilli'nin yönetimindeki Kara Havacılık Okulu, Türk Kara Kuvvetleri için nitelikli pilotlar yetiştirmeyi hedefliyordu.